Bak, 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 bak. Nasıl saldırıyor şey gibi bak, yam yam gibi bak. Nasıl saldırıyor yam yam gibi bak. Orada kırmızı ışık yanıyor. Bekleyen arabalar var. Motor dönmesin diye nasıl yam yam gibi saldırıyor bak. Efendim günaydın herkese. yirmi dokuz Temmuz Pazartesi bugün. Kadıköy'deyim. Buradan elden teslim edeceğim bir kargo vardı. Onu teslim ettim. Çantamın içi kargolarla dolu. Aşağı yukarı dört tane kargoda P T T'ye bırakacağız. Bir tane Acıbadem var elden teslim edeceğimiz. Bir tane de Fatih var. Elden teslim edeceğiz. Şimdi Kadıköy'deki sessizliğe bakar mısınız? Süleyman Paşa'ydı değil mi burası? Bura böyle ya. Sessiz sakin. Şurada kargolar var. Şurada da kahvaltımız var. Şunu kapat. Hem şöyle modayı da biraz göstereyim değil mi size? Bahariye Caddesi'ni.
Blank. Ayı. Cajun Corner. Valla bu tarafa geldik. Şurada aşağıda P T T'nin genel müdürlüğü var. En yakın P T T orası. Oradan teslim ederiz. Şu kargomuzu verelim. İki dakika.
Kargo yukarıdaydı değil mi?
Burada. İkinciye basın. Tekrar ikinciye basın.
Teşekkür ederim. Şimdi kapatalım bunu. Evet. Bu işimizi de hallettiğimize göre şimdi gidelim. Kahvaltımızı yapalım. Çünkü yemek yemedik. Kalp atacak aga.
Kalp atacak aga.
Bana sor yalnızlık ayrılığı bana sor. Şurada şurası pilavcı değil miydi? Evet. Bu muydu? Bir üstü müydü? Bir üstü olabilir. Tavuk pilava zam gelmiş abi. Kadıköy'de yüz altmış liraydı. Bizim Uzunçayır pilavcısında hala yüz lira. O da seksendi, yüz oldu. Yakın zamanda. Yani böyle ya hiç şey yapmasak vallahi. Şu Fikirtepe'de çay içtiğim bir yer var. Oraya gideyim dedim ama da şimdi buradan Fikirtepe'ye de çay içmek için gitmeyelim. Hadi şöyle Moda'ya çıkalım. Moda burnuna doğru. Hem iki kelam ederiz. Hem iki kelam ederiz. Hem de o ara kahvaltımızı yaparız.
Kadıköy Sanat Galerisi. Merhaba, ne iş yapıyorsunuz? Galericiyim. Öyle mi? Araba piyasası çok durgun diyorlar. Kardeşim sanat galerisi bizim. Ee, orası da durgun mu peki? Özel imalat tahin. Tahini çok seviyorum. Yalnız fırınlanmasını tavsiye etmiyorlar ama nasıl olacak bu iş bilmiyorum. Şu küçük köpekler var ya, büyük köpeklerden daha saldırgan he. Tinka tinka. Şurası da bayağı eski olabilir ha. Evet, Moda Burnu'nda kahvaltı. Para da yatırmamız lazım biliyor musun? Neyse ya, önce şu karnımızı doyuralım da.
Moda Deniz Kulübü. Şuradan güzel bir fotoğraf çekeriz değil mi? Vallahi çekeriz abi. Evet. Martı sesleri ve bir moda sabahı. Şu balkonların güzelliğine bakın. Evet, neydi kahvaltımız? Tabii ki proteinli kekimiz. Handmade. Ve iki tane cillop gibi yumurta. Evet, kahvaltı işini hallettikten sonra yine iki kelam ederiz. Ondan sonra da şu pazartesi gününün hakkını bir verelim. Bir işimize gücümüze bakalım değil mi? Burası neresi biliyor musunuz? Burası Kayışdağ. Burada bir tane Versace el çantası teslim ettim. Şurada bir çocuk var, Yahya. Onunla tanıştık. Çantasını teslim ettim ona. Şimdi buradan Kadıköy'e gideceğiz. Her zaman da çıkartamıyorum kamerayı. Hava çok sıcak ya. Hava çok sıcak. Böyle her teslimattan, her işten sonra böyle acayip bir eve gitme isteği var yani. İnsan hiç çalışası gelmiyor. Aklım karıştı, fikrim karıştı. Yeşil gözlerine aklım karıştı. Allah. Neyse, parasını yavaş.
Şeytana uydum mu aklım karıştı. Ya kardeşim bu Kadıköy'ün hali nedir ya? Her taraf toz toprak ya. Vallahi Kadıköy'e gidilmiyor yani. Bir yerde oturulmuyor da. Gürültü. Bir de bizim bu mal aldığımız yerler var. Oralarda sanki özellikle çalışma yapıyorlar gibi. Geberdik ya. Vallahi billahi nedir abi ya? Evet, sağ taraf Kayışdağ Caddesi. Yukarı doğru giderseniz de nereye gidersiniz? Yukarı doğru giderseniz de üniversiteye gidersiniz. Bence var ya hiç BİM aramanıza gerek yok. Her köşe başında bir tane var zaten. Mesela Kayışdağ Caddesi'nden ayrıldım. Şuralarda bir tane çıkar karşımıza. Bir I am.
Yeğenim.
Mutlaka vardır abi. Adamlar Mars'a bile şube açmışlar. Açmışlardır yani. Şu anda açmadılarsa da hani orada insanlık olmadığı içindir. Abi orada insanlık yok. Ha o yüzden mi açmadınız? Evet abi ya. Ya iş, iş yok ya. İş yok abi iş. Mars'a açtık şube ama iş yok. Niye ya? Abi insan yok. Ha ondan. Ondan abi. Bayko. Bir tane daha Continental G T. Ben abim. Size dedim abi çok uzaklaşmış olamaz ya. Biz Continental'e bakarken Allah BİM'e atlamışız. Hemen girelim abi. Ve susuzluğumuzu giderelim BİM'den.
Ben ağlamadım.
Marketin sonuna koymuşlar suları yine ya.
Geliyor mu sen bakalım?
Şu hurmadan aldım. Şundan. Ama daha bir tane alıp yemedim. Hurma iyidir. Bir de Fiskat'ın bir krokanlı bir zımbırtısı vardı. Ondan yiyordum. Onu da bıraktım. Olsaydı gösterecektim size ama. Burada yok galiba. Neyse defolup gidelim. Bak diş fırçası alacaktım, unuttum ya. Evet devam.
Saat şu anda on iki. Neredeyse. on ikiyi de geçiyor. on iki on geçiyor saat. Gece yarısı. Pazartesi günü sabah yedide başlayan telaşımız salı gününe kadar devam etmiş ha. İyi akşamlar. Of, bugün böyleydi. Klasik pazartesi günleri. Hava çok sıcak ama hala tatil sezonu değil. Tatile daha var. Tatile biraz daha var. Tatile biraz daha var dostlar. Gündoğan'a biraz daha var. Yalıkavak'a biraz daha var. Hebil Koyun'a biraz daha var. Selimiye'ye biraz daha var. Böyle kışın ayı gibi çalışacağız. Yazın da eşek gibi yiyeceğiz, değil mi? Şimdi, şimdi evin yolunu tutuyoruz abiler. Şimdi evimize gidip huzur içinde uyuyabiliriz. Saat sabah yediye kadar. Saat yedi olduğu zaman Rom tekrar telaş başlayacak. Ve yeni bir Survivor, hayatta kalma tekrar başlayacak. Abdülkerim Bardakçı'nın Come On'unu hatırlıyorsunuz değil mi? Elemelerde. Dedik. Come on. Yolu göstereyim mi size? Arkamda İstmarine. Yeah. Bir ara çok popüler olmuştu bu Dilber dizisi. Hala var mı bilmiyorum. Ama o pavyon sahneleri orada çekiliyor. Bunu başka bir vlogumda söylemiştim. Şimdi telefonun, kameranın da şarjı bitiyor. Bu pazartesi gününü böyle kapatalım. Yarın yeni bir gün görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ciao.